Benden vazgeçen sen. Beni boşayan sen. Ya beni bir bırak artık. Bırak ben hayatıma devam etmeye çalışıyorum. Bırak ben hayatıma devam edip mutlu olayım. Serhat git.
Gidemem.
Yeni bölümde Yıldırım Yıldız'ı vurduğuna pişman olacak ama Serhat'la birlikte gördüğünden sonra da onunla evlenmekten vazgeçmeyecek. Bu arada Akif annesini bir şeyle tehdit etti. Böylece kardeşi Serhat'ın konumunu ele geçirip ağa olabilecek. Sizce Akif annesini neyle tehdit etmiş olabilir? Fikirlerinizi yorumlar kısmında yazarsanız çok sevinirim. Öte yandan da Yıldız ve Serhat birbirlerine olan aşkı çok ağır sınavlardan geçecek. Melek ve Akif'in planı Serhat'ı büyük bir seçim yapmasını sağlayacak. Aşır'ın da bu sırrı öğrenmesi Kordalıların arasındaki gerilimi arttıracak. Aşır Melek'e Yıldız'dan da çok sahip çıkacak. Ziyan Ağa'nın yeni alacağı kararlar çoğu şeyi değiştirecek. Yıldırım ise Yıldız ve Serhat aralarındaki aşkı bozmak için tehlikeli planlar yapacak. Yakında Yıldız, Melek ve Yıldırım arasındaki geçmişini öğrenmesi dengeleri tüpten değiştirecek.
Serhat!
Yıldırım Serhat yerine Yıldız'ı vurması ardından ortalık iyice karışacak. Peki Yıldız ve Yıldırım nişan atacaklar mı? Serhat Melek'ten boşanacak mı? Melek'in doktoru Serhat'a her şeyi itiraf edecek mi? Yıldız Yıldırım'dan ayrılmasın diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Yeni bölümde tansiyon yükselecek. Özellikle Yıldız'ın vurulma olayı ve Serhat'la olan yaklaşmasından sonra ne karar vereceği merak konusu olmuşken Yıldız her şeye rağmen Serhat'ın doğmamış bebeğinden dolayı uzak durmak isteyecek. Yıldırım'a geri dönmek isteyecek. Serhat bu sefer Yıldız'ın peşini asla bırakmayacak. Yeni bölümde Yıldız yaralandığı için hastaneye kaldırılacak. Serhat Yıldız'ın başından ayrılmayacak. Yıldız iyileştikten sonra onu alıp başka yere saklayacak. Serhat Yıldırım'ın yanına gidecek. Ondan hesap soracak. İkisi arasında çatışmalı sahneler dizimize damga vuracak. Çok geçmeden Yıldırım Serhat'ın Yıldız'ı sakladığı yeri öğrenecek. Melek Yıldırım'a Yıldız'ın saklandığı yere söyleyen kişi olacak. Yıldırım Yıldız'ı oradan alacak. Yıldız da Yıldırım'la gitmek isteyecek. Serhat da Yıldız'a karşı çıkamaz. Yıldırım Yıldız'a takıntılı hale geliyor. Onu kendi oteline yerleştirecek. Peki arkadaşlar, sizce Yıldız Yıldırım'a geri dönmeli mi?
Ya da Serhat'la kalmalı.
Diye hakkım olan itibarımı geri vereceksiniz. Anam falan demem, yakarım seni.
Yalan daha bize bir kapı açar mı ben onu bilmeyeyim.
Açar Sultan anne.
Bizi el alemin ağzına sakız edeceksiniz ha.
Şimdi bunun bedelini ödeyeceksin.
Yıldız hastanede iyileştikten sonra Serhat onu herkesten saklayacak. Yıldırım saklanan yeri bulur, Yıldız'ı geri alır. Ancak Serhat yine Yıldız'dan vazgeçmeyecek. Serhat düğün öncesi yine Yıldız'ı otelden kaçıracak. Yıldırım yine onların peşinden gidecek ve onları yakalayacak. Serhat'ı vurmak isteyecek. Bu sefer de Yıldız engel olacak. Yıldırım'a asla geri dönmeyeceğini söyleyecek. Diğer yandan Meleğin doktoru da Serhat'la görüşecek ve Meleğin de bebeğin de sağlığı yerinde olduğunu söyleyecek. Böylece Sultan ve Meleğin çevirdiği oyun ortaya çıkacak. Serhat Meleğe kızacak ve boşanma mevzusu tekrardan gündeme gelecek. Yeni bölümlerin birinde Melek bebeğini düşük yapacak ve bu durumu herkesten gizleyecek. Serhat bebeğini kaybettiğini öğrenirse anında ondan vazgeçmesinden korkacak. İlerleyen bölümlerde Serhat Meleğin bebeğini düştüğünü öğrenince ondan boşanacak.
Aşır Kordalı'nın yeri toprağın üstü değil, toprağın altıdır artık.
Tam zamanda ağlın elden gidecek daha.
Bize ne olacak Serhat? Meleği boşayabilecek mi? Neredeyim ben?
Serhat'ın has karısı Yıldız olacak. Dediydi der.
Geçtiğimiz bölümlerde Nurgül, Akif ve Nida'yı yakalamıştı ve Akif'i tehdit ederek tekrardan ağ yapmak için Akif'le işbirliği içerisine girmişti. Yeni bölümlerde Akif, Nida ve Nurgül üçlüsü arasında sürpriz olaylar yaşanacak. Aşır'ın da tüm gerçekleri öğrenmesiyle birlikte Nida için çok kötü olaylar yaşanacak. Nida ve Akif arasında ilişki Nida'nın sonunu getirecek. Akif'e ise hiçbir şey olmayacak. Akif bu işten kurtulacak ama Nida'nın sonu çok kötü bir şekilde bitecek. Son bölümde Melek ve Yıldız'ın kardeş olduğunu Aşır da öğrendi. Aşır bu gerçeği öğrendikten sonra deliye döndü ve babası Ziyan Ağa'nın karşısına dikildi. Yaşanılan bu olaylardan sonra en çok merak edilenler arasında Yıldız ve Melek'in de bu gerçeği öğrenip öğrenmeyeceği oluyor. Dizimizin ilerleyen bölümlerinde bu gerçeği ilk öğrenen kişi Melek olacak. Daha sonra da Yıldız da öğrenecek ve her ikisi de bu gerçeği öğrendikten sonra sürpriz olaylar yaşanacak. Yıldız'la Melek kardeş olduklarını ilk başlarda kabul etmeseler de sonradan ikili arasında sürpriz gelişmeler yaşanacak. Halef dizisinin başladığı günden itibaren adından söz ettiren Dizimiz Perşembe akşamlarında damga vurmaya devam ediyor. Halef dizimizin final yapıp yapmayacağı izleyicileri tarafından en çok merak edilen konular arasındadır. Bu sezona yeni başlayan diziler arasında yer almasına rağmen aldığı izlenme oranlarıyla en çok izlenen diziler arasından yer alıyor. Halef dizimizin reytingleri son haftalarda 8 puan bandı üzerinde devam ediyor. Dizimiz eğer sezon sonuna kadar bu şekilde bu reytinglerle devam ederse Haziran ayında Halef dizisi final yapmayacak ve sezon finali yaparak Eylül ayının ikinci ya da üçüncü haftasında kaldığı yerden devam edecek. Ama Mayıs ayına kadar dizinin reytingleri 4 puan bandı civarına kadar düşecek olursa dizimiz maalesef Haziran ayında final yaparak ekranlara veda edecek. Büyük ihtimalle Halef dizimiz iki sezonuyla da kaldığı yerden devam edecek. Şimdilik dizimiz ikinci sezon onayı almadı. Büyük ihtimalle Mayıs ayının ikinci haftasında ikinci sezon onayı gelecek ve Halef dizimiz ikinci sezonuyla da kaldığı yerden yepyeni kadroları ve yepyeni hikayeleriyle devam edecek.
Seni bu kadar severken ne gitmesi, ne vazgeçmesi. Ben senden hiç vazgeçmedim ki.